Evet arkadaşlar. Şimdi dünyanın e, en kolay tatlısını yapacağız. Yani bunu yapması o kadar kolay ki. beş dakika sürecek ya da sürmeyecek. Yavaş yavaş çekmeye başlayalım. Evet Hacı Nur, tatlı hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ilk defa mı yapacaksın abi?
Yo, dört beş defa yaptım yani.
Kimle?
Tek başıma.
He. İyi, o zaman ben de bir tarifini alayım.
Tamam, tarifini geliyor. Tarifi geliyor.
Ama
Ne diyorsun Cemal? Yapalım mı tatlıyı?
Olmaz.
Tamam, sen konuşmayı bilmiyorsun. Sen bir sus. Evet arkadaşlar, malzemeleri şunlar. Tencere. Ee, kaç kişi olarak içecekseniz, yiyecekseniz o kişi sayısı kadar bardak. İşte mesela bir, bir kişiye e, bir kaşık un olacak şekilde, ben üç kişi olduğumuz için ve bardağı büyük yaptığım için bir bardak su bardağı şey kullanacağım. Ve ondan sonra e, şeker. Şeker olmadan zaten tatlı olmaz.
Sus sus. Hayır hayır hayır.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ee, öncelikle ocağı yakıyorsunuz. Tamam mı? Ocağı yaktıktan sonra tencereyi koyuyorsunuz. Bu kadar basit yani. Bunu çocuk bile ne yapar yani, çocuk. Ee, tencerenin içine işte kaç kişi yiyecekseniz o kişi kadar bardak su. Bir. Biz üç kişiyiz. Üç kişi olarak yiyeceğiz. Üç bardak atıp geliyor. Evet. Suyumuzu koyduk ve sırada unumuz var. Bir bardak un. Dökelim. Biraz hızlı döktük. Bir şey olmaz. Temizleriz, ne olacak? Karıştır, karıştır, karıştır. Belki görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum. Telefonun arka kamerasını açamıyorum. Sebebi ne bilmiyorum. Yapıyoruz işte bir şeyler. Hatice Nur.
Efendim.
Şekeri getir. Şekersiz olmaz.
Getireyim abicim.
Aç. Bakın gençler, bu böyle aynı puding gibi olacak şekilde olacak, tamam mı? Puding gibi olmazsa olmaz. Puding gibi yapacaksınız. Şeker alıp geliyorum. Heh. Ben şekeri kattım. Ee, size gösteremedim şekeri kattığım zaman ama işte üç kişiyseniz üç kaşık katın. Yani e, tam kıvamında olması lazım. Çok şekerli yemek istiyorsanız da gidip de bir sürü şeker katabilirsiniz. Bu bu kadar yani, başka bir şey yapacak bir şey yok. Ee, bu böyle puding gibi olana kadar yapacaksınız yani. Sıkıntı bu. Sıkıntı değil yani. Ee, yapın işte ya, anasını sattığımı. Niye uğraşıyorsun? Zorla. Kolay kolay. Kolay.
Kıvamı oldu.
Karıştırıyorsunuz. Yani karıştırın ki olsun.
Kıvamı olsun.
Evet, kıvamı olsun.
Şimdi bunu bir yiyeceğiz. Ne düşünüyorsun Cemal?
Ne böyle iyi.
Sen konuşma. Hatice Nur ne var? Su konuş bakalım hadi. Bir şeyler.
Vallahi ilk defa yi Vallahi ilk defa yiyeceğim. Hiç yemedim.
Hı.
Şu anda ellemedim. Şu anda abim şeker kattı. Nasıl tadı beğeneceğim. Bana baksana, görsene. <laughs> Çok şeker olsun. Tatlı olsun. Çok acıktım. Acıkmadım da. Bana çevir. <laughs> Hem yarın oruç tutmayacağım. Bir bunun bir kıvamına bakayım.
Tamam sus bir sus. Oruç tutmayacağım deme. Kardeşimiz bakmayın siz ona. Neyse. Bakın yavaş yavaş olmaya başladı bu en az bir beş dakika mı ne kaynayacak yani. Mecbur. Kaynaması lazım. Kaynamazsa olmaz yani. Böyle bak. Yavaş yavaş yakından bakın. Yavaş yavaş pöpürdeniyor.
Fokur fokur.
Fokur fokur. Çok güzel. Bitince göstereyim. Tam bitim anını, katım anını. Bunu şey ha, e, bunu unutmayın. Hmm, buzdolabına koyup buz gibi olduğunda da yiyebilirsiniz. Ben bunu zaten birazdan dolaba falan koyarım. Ya da koymam. Sıcak sıcak da yiyebilirim. Yani bilmiyorum. Zevkime bağlı. Bunun içine pekmez de atabiliyorsunuz. Pekmez atarsanız daha güzel olur. Bizde pekmez yok. Pekmez, pekmez atmıyoruz o yüzden. Evet arkadaşlar, kıvamımız oldu. Ee, aynı bildiğiniz puding kıvamına geldi. Ne güzel. Bir de bunun yemesi var. Enfes. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Ama çok sıcak. Bunu şimdi kaplara koyacağım. Soğusun, öyle yiyelim. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi tabağı boşaltma zamanı. Cemal nasıl?
İyi.
Ye bakalım bir.
Hmm.
Lan kapatsana. Evet arkadaşlar, e, pudingimiz oldu. Puding değil, bunun adı pelte. Pelte. Tabii bunu yaparken <laughs> annemizin izni yok. Kendimiz çaktırmadan yaptık. Gece saat iki üç gibi şu an. Bir saat sonra annem kalkar. Bakalım laf yer miyiz, yemez miyiz bilmiyorum ama. Ee, peltemiz oldu. Yani tadı güzel. Çok güzel hatta. Şeker şekeri attırırsanız daha fazla tadı artar. Konuşamıyorum biliyorum ama bence mantıklı. Nasıl Cemal?
Çok iyi.
Çok iyi. Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Başka <laughs> çekebileceğim video yok. Çekeceğim olursa da çekerim zaten. Pelte güzel şeydir. Çaktırmadan yaparsınız. Çaktırmadan yersiniz. on dakikayı almıyor yapması. E, yemesi de on dakikayı almaz.